Selamünaleyküm arkadaşlar. Mühreyi bitirdim. Yapım aşamasını atmıştım. Şimdi son hali bu. Bitmiş hali. Şimdi şu alt tarafı buraya işte avdayken bir sopa falan sokmamız için alt tarafını kestim. O maşa bir işe yaramıyordu. Yani kendi orijinal maşası. O yüzden orayı kestim. Avdayken mesela ayçiçeğin kafası olmayan ayçiçeği oturtturabiliriz. Veya bir dala da oturtturabiliriz. Bu şekilde çalış-, çalıştırabiliriz. Şimdi kanatları da yaptım. Şu reklamcıların kullandığı malzeme. Şu aparatları zaten göstermiştim size. Kanatları kestim. Kanatların ölçüsü, yani mühre çok küçük. Yani zaten küçük ol-, olduğu için bu mühreyi kanatlı mühre yapmayı tercih ettim. Kanatlar da o yüzden biraz küçük. Komple on yedi santim geliyor kanatlar. Ondan sonra aparatla beraber on yedi santim. Şu kanadın bu tarafı yedi buçuk santim. Uç tarafı da üç buçuk santim. Bunlar pergelle daire çizdim. Arasına mesafesini verdim. Tekrardan pergelle daire çizip sonra kestim. Yani o şekilde yaptım bunları. İkisi de aynı ölçülerde. Şimdi ilk önce çalıştıralım. Ondan sonra içini gösteririm. Şu aparatlara bu kanattaki aparat takılıyor. Belli bir yere kadar gidiyor sadece. Taktım. Stoper var şurada. Vida var yani. Bu kanala oturuyor. Bu kanala oturduktan sonra daha fazla ileri gitmez. Aynı şekilde burada da aynısı var. Oturtturdum. Daha fazla gitmiyor. Kanat yönleri aynı. Şu beyazlıkların arkası temizlenecek. Daha temizlemedim. Düğmesi ne alta koymuştum buraya. Burada bastığımız zaman çalışacak. Şarj devresi burada. Burayı da boyadım. Şimdi çalışmasını göstereyim. Bu şekilde çalışıyor. İsterseniz kanadı daha hızlı da çevirebilirsiniz. Daha yavaş da çevirebilirsiniz. İçine devre koydum bir tane. O devre voltajı düşürmeye yarıyor. Yani şu an üç nokta yedi voltta çalışıyor. Yani üç nokta yedi volt pil var içinde. Ama üç nokta yedi volt motora hızlı geliyor. Kanatlar çok fazla hızlı dönüyor. Onu biraz daha düşürdüm. Bu şekilde çalışıyor. Daha da yavaş yapabilirsiniz veya daha da hızlı yapabilirsiniz. Bu şekilde Ondan sonra kanatlarımızın çıkma prensibi de şöyle. Şöyle tutup çektiğiniz zaman çıkıyor. Yani mıknatısa falan gerek yok. Zaten kolay kolay düşmez, çıkmaz. O şekilde. Sonra altına vidalı sistem yaptım. Bu vidaları sökünce bu kapak açılıyor. Çok da sağlam oldu. Yani çıkma gibi bir durum yok. Şu vidalarını sökelim. Ondan sonra içine bakalım. Vidaları söktük. İçine böyle köpük koydum. Yani tozdan falan etkilenmesin diye. Bir de sesi daha çok azaltıyor köpük olduğu zaman. İçi boş olduğu zaman motorun sesini hafiften içinde yankı yaptırıyor. Ama köpük olduğu zaman hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Şu an köpüğüyle çıkardık. Arkadaşlar dediğim gibi motor bu. Çift milli motor. Aparatları bunlar. Yani kanadın bağlanacağı yerler. Bunlar kaplin diye geçiliyor. İnternette satılıyor. üç, üç milimetreye üç milimetre kaplin. Yani bunu aldıktan sonra buraya bir mil daha takarsanız bu daha da uzatabilirsiniz. İki tarafı da. Ondan sonra şu aparat şey yani devre voltaj düşürücü. Şuradan şu ufak cıvatadan bunun hızını ayarlayabiliyorsunuz. Yani daha yavaş veya daha hızlı ayarlayabiliyorsunuz. Bunun altında pil var. üç nokta yedi volt on sekiz elli yedi herhalde pilin is-, ismi. üç nokta yedi volt pil var. Ondan sonra düğmesi burada. Bütün kablo bağlantıları da içinde. Şurada şarj devresi var. Şarjı buradan takıp bu devre pile iletiyor. Şarj oluyor. Yani bir pille yani bir hafta kullanabilirsiniz bunu. Çünkü şu voltaj düşürücü sayesinde motor hiç elektrik yemiyor neredeyse. Yani üç nokta yedi volt pil var. bir voltla anca çalışıyor. bir, bir voltla dönüyor. Belki de daha az bir voltla dönüyor. Çünkü çok yavaş dö-, dönüyor. Hızlı da döndürebilirsiniz. Şu an bu şekilde çalışıyor. Yavaş yavaş. Ses de yok şu an. Tekrardan kapanıyor. Yaptığımız üveyik mühresi bu. Yani şu an piyasada en ucuz böyle güzel sistemli bir şekilde almak isterseniz yani yedi yüz elli lira ile bin beş yüz lira arasında hani satıyorlar. Bence o alınabilecek mührelerden daha sistemli, daha güzel oldu. Bunu istesem zaman röleli beş saniye çalışıp beş saniye durabilen mühre de yaparım. Yani onu da yaparım. Elimde malzemesi var. Hatta göstereyim.
Burada. Şu malzemeyi bunun içine oturtursam yani ayarlayabilirim. İster on saniye çalıştırıp on saniye durdurabilirim. İster beş saniye, ister bir saat, iki saat. Yani istediğiniz gibi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar, bu devre genelde şeye kullanılıyor. Kuluçka makinalarında yumurtayı çevirme için motora bağlıyorlar. İşte şu saatte şurayı şu kadar çalışsın, bu saatte bu kadar çalışsın gibi. Yani ayarlanabiliyor. Şunlar alüminyum parça. Bu alüminyum parçaları deldim. Diş açtım. Şu şuraya. Buralardan da perçinledim. Yani perçinler dışarıdan pek fazla belli olmuyor. Perçinledim. Kapağını tekrardan taktığımızda bu deliklere denk geliyor. Ondan sonra kapatıyoruz. Tekrardan bunu içine şu şekilde sokuyoruz. İki parça koydum ben. Daha iyi olsun diye. Zaten bunu bir daha kolay kolay açmam ben. Yani pil falan bozulacağını da zannetmiyorum. Pil de çünkü sıfır pil. Kaliteli pil. İçine sıfır pil koydum. Bunu da tekrardan içine sokalım. Heh. Bu şekilde on numara bir mühre oldu. Tekrardan kapağı kapatıyoruz. Kapağın kapattıktan sonra şu ilk önce şunları takalım. Şöyle bir dakika şöyle ayarlayalım. Heh. Bu şekilde bir tanesini taktık. Şimdi şunu da takacağız. Dişi de kılavuzla falan açmadım. Alüminyum zaten yumuşak bir malzeme. Yumuşak olduğu için kullandığım vidaları şarjı matkapla birer kez ileri geri şey yapınca kendi kendine dişini açıyor. Yani öyle çok ahım şahım bir malzemeye gerek yok yapmak için. Burayı da kapatalım. Şu an tamamdır. Yani bunu bir daha hani arızalanacağını zannetmiyorum. Çok sağlam bir şey oldu çünkü. Bir daha da artık bir beş sene sonra falan açarız herhalde için. Yani toz toprak gireceğini de zannetmiyorum. Şunu da şöyle arasını ayarlayalım. Tamam. Şu an her taraf kapandı. Dediğim gibi arkadaşlar çok güzel. Şurada asma yeri de var. Kendisinden vardı zaten. Buraya ip bağlayıp kanatları o şekilde de çalıştırabiliriz. Kanatlar söküp takması da çok basit. Bu şekilde.
İsterseniz şöyle bir malzeme de aldım. Maşa. altı lira falan şu. Onu da bu altına bağlayıp böyle kullanabilirsiniz. Ama gerek yok. Şu şunu söktükten sonra bu içine de giriyor. Bir tarafını öyle takıp da kullanabilirsiniz. İsterseniz bunu komple kesip bunu altına şöyle montalayabilirsiniz. Ama ben bunu bu şekilde kullanacağım. O yüzden ona gerek yok. Yani dediğim gibi güzel oldu. Şu an bakıyorum Lucky Duck'ın mühreleri falan var. Onlar bin beş yüz lira falan. Sistem hemen hemen aynı. Yani hemen hemen aynı derken bu ondan daha iyi yani, öyle söyleyeyim size. En azından içinde ayar devresi falan her şeyi var. Yani şu onun altında sadece bu kapak var. Başka da bir şey yok. Yoksa normalde sistemi aynı. Yani yapabilecek olan arkadaşlar, elinden iş gelen arkadaşlara tavsiye ederim. Boşu boşuna o kadar para vermenize gerek yok. Ben mühreyi yüz liraya aldım. yirmi lira şu kanat plastiklerinin aparat parçasına verdim. Hatta şurada var mıydı? Bitmiş. Yani yirmi liraya kocaman bir parça aldım. Onları elimde oldukça kullanıyorum işte. Şu kanat plastiklerini üç D yazıcıyla bir arkadaşıma yaptırmıştım. Yani bir sekiz on tane yaptırdım. Diğer mührelerimde de kullandım. Elimde bunlar vardı. Yani içindeki devre pil, pil, şarj şey şarj devresi, e, zam, e, voltaj düşürücü regülatör, düğme, bunların hepsini toplasanız en fazla bu yüz elli iki yüz liraya mal oluyor yani komple bu mühre. Yani iki yüz lira deyin. iki yüz liraya yedi yüz elli bin liralık mühre yapmış oluyorsunuz. Bir de kendiniz yaptığınız için nerede ne arızası var veya ne bir şey, yani değişiklik yapmak isterseniz yaparsınız. Yani daha kullanışlı, daha uzun ömürlü oluyor böyle. Kanatları sökmesi, takması basit. Yani ömür boyu kullanırsınız. Daha bir daha mühre alma derdiniz olmaz. Allah izin verirse bir tane daha çift milli motoru yaparsam kendime, bir tane daha mührem var. Onu da bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Herkese bir dahaki sezonda bol avlar dilerim. Şu an sezon kapandı. Bir dahaki sezon inşallah kazasız belasız sağlıklı sıhhatli bir şekilde kavuşmayı nasip etsin inşallah Allah.